Bizim haberimiz yok, askeriz ya.
CHP'nin 10 yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra olarak kazınmıştır.
Muhaberat ne yapıyorsa, ne konuşuluyorsa bu nasıl nerede toplandı? 160 kişiye yakın, belki 200, yani o civarda bir kalabalık.
1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Aras Nehri üzerinden Boraltan Köprüsü'nü geçiyorlar ve Türkiye'ye sığınıyorlar.
Bunların Kızıl Çakçak, Rus hududunda bu Koraltan Köprüsü'nün orada bize bu kalabalığı götürüp teslim etme emri geliyor. Emir geliyor. Bu ne zaman nerede toplandı? Niçin toplandı? Götürdüğümüz kafile de bilmiyor. Yani akıbetlerinden malumatları yok. Emirle toplandık. Davar sürüsü gibi götürüyoruz.
Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin CHP hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor.
160 kişi. Şimdi o manzara, o bize teslim olunan o 100 küsür kişi, çoluk çocuk, aksakallı, eli tesbihli, dili dualı yaşlı dedeler var. Ve beyaz örmüş, beyliğini beyaz örmüş Anadolu'nun yaşlı neneleri var. Üstleri yüzleri kapalı. Biz götürüyoruz bunları, önümüze kattık. Bir az teğmen, bir de ben. İkimiz. 5-10 da asker var.
Evet, İnönü iş başında o zaman. Ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanamıyor. Kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettiriyor. Ancak Ankara'dan, CHP hükümetinden kesin ve net emir geliyor. Azerileri teslim edin.
Giderken mesela bir çeşmeye rast geliyoruz. Oğlum, Mehmet'im, kurban olayım, anan sana kurban olsun yavrum. Acı dur şurada bir abdest alak da öyle gidek. Abdest alır, iki rekat namaz kılar, önümüze katarız gene giderken çıkarır kolyesini. Oğlum Mustafa, al şunu nişanlına götür evladım. Götürelim, bizi bilmiyoruz akıbetimizi. Sezdiler, sonradan akıbetlerini anladılar yani teslim etmek için. Ruslara gitmesin. Sizin merminelizle ölmek istiyoruz. Türkiye'de gömülmek istiyoruz.
Biz de Türk'üz, biz de Müslümanız evladım. Benim oğlum da Mehmet ismi, o da askerliğini yap. Bizi götürmeyin. Biz burada ölmek, burada yatmak istiyoruz. Allah rızası için bizi götürmeyin. Sizde vicdan yok mu? Sizde insanlık yok mu? Sizde merhamet yok mu? Sizde Müslümanlık yok mu? Siz nasıl Müslümansınız? Siz nasıl Türksünüz? Türk Türk'e bunu yapar mı evladım? Götürmeyin bize. Birer kurşun değmez miyiz? Biz bir kurşuna bizi sıkın da burada ölüp kalalım diye feryat eden, figan yapan, çığlık yapan o insanlarla işte bir günlük yani gidecek yolu biz 2-3 günde gidemedik.
Durumu anlayan Azeriler Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyorlar. Ne olur bizi teslim etmeyin. Bizi burada siz kurşuna dizin, kendi toprağımızda, kendi öz kardeşimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net.
Gitmiyorlar, sürünüyor. Benim haberim yok. Teğmen Genelkurmay'a mı, 3. Ordu Komutanı'na mı bir telgraf çekiyor. Diyor ki bunlar böyle böyle konuşuyorlar. Bunlar halis Türktür, Müslümandır ve bizdendir, bize sığınmışlar. Bizim dinimize, örf adet ananemize gelmez bu iş, biz yapamayız. Bunu bize emir verin, bizi geri döndürün diyor. Telgraf çekiyorlar geriye. Emir müsbet gelmiyor. Diyorlar ki teslim edeceksiniz, götürün. Götürün deyince işte kafaya tabancasını çekip ateş etti. Adam intihar etti. Genç yaşında o zamanın teğmeni.
Karakol komutanı çaresiz bu 146 kadar Azeri'yi teslim ediyor. Boraltan Köprüsü'nü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyorlar. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söyleniyor.
Beni çağırdı Üsteğmen. Dedi Bekir Bey, evladım, çavuşum, sen dedi memnun musun bu götürdüğün şeyleri? Komutanım dedim, siz de bana bir tane sıkın. Siz de ben de burada bir Türk toprağında şehit olarak yatmak isterim. Biz bunun akıbetleri çok kötü. Bunlara yazık, götürmeyek dedim. Götüreceksiniz dediler. Götürdük. Bunları köprüden geçirdik. Böyle uzun bir köprü. Orada karşıya geçtiler. Ruslar bakın 63 tümen hududa asker yığmışlar. O bizden aldılar. Köprü uzun böyle. Köprüden adam gitmiyor ya.
Ya bayılmış ya artık bitmiş ve ölü halinde zorla ya saçından tutup sürüklüyor kadınları, kızları saçından tutup köprüden sürükleyerek götürüyor. Onu götürüp veriyor, ötekini gelip kolundan tutuyor ya neresinden alıp götürüp teslim ettik. Yani bu feci şekilde karşıya geçirdi. Hepsini topladılar. Karşıda yığdılar böyle. Sıraya düzdüler. Ağır makineli tüfekle dırırt böyle taradılar. Hepsini şey doğrar gibi, soğan doğrar gibi doğradılar.
Bu acı hadiseden geriye çok ama çok acı bir ağıdın dizeleri kalıyor. Boraltan bir köprü, aşar geçer arası, yusan Aras suyuyla çıkmaz yüzün karası. Düşman bekler karşıda, önüne kattı beni. Can alınan çarşıda kardeşim sattı beni. Dönüp seslendim geri, merhametsiz birine. Beni siz vursaydınız şu gavurun yerine. İşte CHP budur.
Yanlış bir otorite, yanlış bir siyaset, çok abes, yani Türk'ün Türklüğüne, Müslümanlığına, Yüce Peygamberimizin sünnetine, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'in emrine aykırı korkumuzdan ve Ruslara biz yağı yaktık. Ruslara biz namusumuzu teslim ettik. Milletimiz nimetine şükür eylesin ki Allah bize bu hürriyeti, bu vatanı emanet etti. İki Çanakkale, 90 bin kişi Sarıkamış. Ondan evvel Bedir, Hendek, Gazze, Yemen, Hicaz. Benim suçum ne yavrum diye feryat edin. Hangisinin derdine yanacaksın? Ben bu yaşta inanın inanın hatırlamak istemiyorum. Çok acı günler geçirdik. Adam niye kafasına silah dayasın, ateş etsin?